Şey.
<laughs> Apo Berkay nerede?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun oğlum?
Bilmiyorum.
Nasıl düştü mü?
Galiba.
Kanka nereye düşmüş olabilir ki? Kanka nasıl öldün mü?
Ya Apo mal mı? Oğlum Apo'ya lan Apo'nun yanına düştüm. Herif dönüp almadı amına koyayım.
Vay ibne vay. Niye almadın arkadaşını?
Apo piçi niye almıyorsun beni?
Niye almadın arkadaşını Abdullah?
Görmedim.
Lan nasıl görmedin? <laughs> Ne oluyor abi?
Bak bak yamyamlara bak amına koyayım.
Kafa kırık la. Vallahi bak kırık kırık. Bak atlayamıyor bak.
Atlayamıyor dedi, kendi <laughs> aşağı düştü, ölüyordu amına.
Ya hemen git benim.
Hayır.
Hayır.
Altıma sıçtım.
Altıma sıçtım.
Kanka biriniz onu yapsın da edit çıksın ya.
Hemen
Hadi hadi. Clip farming yapalım biraz.
kurguya bak amına koyayım.
Apo!
Altıma sıçtım.
<laughs> Yaptı.
I really hate that name.
Jesus Christ, man.
Takla atmışlar. Ha?
Şu karşıya atlıyor.
Neye gülüyorsun?
<laughs> Amına koyduğumun davarı yapıştı yere ya.
Tamam. Ananı sikeyim. Aa lan düşüyorum.
Ya ben de bastım.
Kanka. Kanka. Kanka.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Ya bavullar için.
Oğlum köprü yıkılma şeyi var mı burada?
Vallahi bilmiyorum ama bavullar için ben dönmedim. Dönmemeyi düşünüyorum.
Köprü umarım yıkılmıyor. Aha köprü yıkılıyor.
Yıkılıyor lan.
Ananı Berkay.
Yıkıldı.
Berkay. Berkay.
Tamam tamam çekil ben denerim.
Apo hayır. Apo.
Şu stamina, Berk'in staminası azsa ne oldu <laughs> abi ya?
Apo. Apo. Amına koyayım, gözümün içine bakarken kaydı aşağı.
Hadi abi mama. <laughs> Mama.
Bir mama çıktı, ben yiyorum.
Yok baba yok.
Ananı sikeyim.
Ay ne oluyor?
Ay no.
Kaçın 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 kaçın.
Ay ölüyorum, ay yardım et.
Bak çok gitme o tarafa bak.
Dur dur kanka, bir şey deneyeceğim bir saniye.
Kanka su. Hayır deneme, öleceksin.
Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor bu deli?
Aa gelin gelin beyler, yol var. Aa gelmeyin.
Nasıl gelelim oraya?
Gelmeyin. Kanka gel.
Nerede bu?
Salak aşağı düştü. Mal, nasıl tutamadın onu?
İlk yardımınız var mı?
<laughs>
<laughs> Yok.
Aa! <laughs> Ya bir de bayıldı amına koyayım ya.
Berkay yardım et. Berkay elimizden tut biz. Gel gel.
İp atayım mı? İp atayım mı? İp atayım mı?
İp at ip.
Şunu al. Ananı s**eyim aşağı. Kanka gördüğüm en iğrenç Kenan olabilir ya.
Alakası yok. Oradan tırmanıp gideceğiz.
Dur şu. Lan salak. Apo.
Akif bak bak bak.
Ananı.
Oradan gitmemiştik belki. Nereden gidiyorsun amına?
Uyumsuz. Uyumsuz. Uyumsuz velet.
Hayır ha. Hayır. Balık hafızalı ya mal.
Oradan mı gelmiştik?
Evet.
Apo dön, oradan gelmişiz.
En sağ tarafa.
Uyumsuz.
Ha, Apo nerede? <laughs> Apo ölmüş amına.
Geliyor da yolda.
Bana ellerini ver.
Ya.
<laughs> Apo hayır.
Hayır git.
Hayır.
Git. Hayır git.
Ya.
Berkay'ı da feda etmen lazım.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma.
Tanklayarak alabilir misin?
Dedin ya kanka bunu önceden de. Hep yapay zeka mısınız? Nesiniz amına koyayım siz ya? Kanka buradan buraya çıkalım mı?
Abi size bir şey diyeceğim ama harbi üzüleceksiniz.
Niye?
Kanka o hani şeyin üstündeki büyük dev sarmaşıklar vardı ya.
Hı.
Onların dikensiz olanları varmış.
Nasıl yani dikensiz olanları?